Merhaba arkadaşlar, Yıldız'ın Örgü Dünyası Häkelstube YouTube kanalıma hoş geldiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız arkadaşlar, örgü dünyası häkelstube nokta com adresimi ziyaret edebilirsiniz. Bugün de sizlerle çok güzel bir e, çalışmamı göstermek istiyorum. Sizlere göstermek istiyorum çalışmamı. Güzel bir modelim var. Şöyle bir ördüm, bu kadar bir modelim, bu kadar bir, bir e, büyüklükte. Çok güzel duran bir model. Gayet de hoş. Yağmur damlacıkları gibi. Burası da arka yüzü arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben hemen yapmış olduğum modelimi şöyle kenara bırakıp modelimin yapımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle kenara alalım. Ben şuraya ilmeklerimi şişimin üstüne attım arkadaşlar. Modelim dört ve katlarından oluşan bir model arkadaşlar. Ama siz isterseniz birer tane ilmek de başında ve sonunda kenar ilmek olarak başlayabilirsiniz. Modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. üç tane düz örüyoruz. Bildiğiniz gibi normal düz, bir tane ters. üç tane düz, bir tane ters. Bu sıramızı böyle devam ediyoruz arkadaşlar. üç tane düz, bir tane ters ve üç tane ters düzümüzü yaptık. Modelimizin arka yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimizi örmüyoruz. Yanındaki iki ilmeğimizi ters örüyoruz. Tek olan ilmeğimiz gelirken tersti. Buradan düz örüyoruz. Yani üç tane ters, bir tane düz örüyoruz arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Beğeneceğinizi de umuyorum. Evet, modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Şimdi döndüm. Arka yüzde üç tane düz ilmeği düz örüyorum. Tek olan ters ilmeğimi ters örüyorum. Arkadaşlar üç sıra Ördükten sonra modelimizi koyuyoruz. Modelimiz de tek sıradan oluşan bir model. Şimdi modelimin düz yüzüne dönünce hepiniz de göreceksiniz ki çok rahat, kolay bir model. Evet, arka yüzü ve şimdi düz yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. üç sıra ördük. Şuradan bir, iki, üç. üç tane ters, bir tane düzümüz var. üç sıra ördük. Kenar ilmeği örmedik. İkinci ilmeğimizi ve yanındaki ilmeğimizi ters örüyoruz. Ve şimdi modelimizi koyacağız arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Şu düz olan ilmeğimi şöyle bıraktım. bir, iki ve üç sıra. İlmeğimi üç sıra bıraktıktan sonra şişimle şöyle alttan girerek şu ilmeği aldım şişimin üstüne, bakın. Bunu böyle dördünü birden sol şişimin üstüne aldım. İpim arka tarafta. Şu çözdüğüm ilmeği şu üç ilmeğin üstünden geçiriyorum arkadaşlar. Ve şu üçünü şuradan altından şuradan örerek modelimizi koyuyoruz. İpimi kendime aldım. üç tane düzüm var arkadaşlar. İpi arkaya attım. Düz olan ilmeğimiz var yine. Bıraktık onu. bir, iki ve üç. üç sıra ilmeğimizi söktükten sonra şişimizi altından girip ilmeğimizi şişimizin üstüne alıyoruz. Söktüğümüz dört ilmekle beraber. Şu ilmeğimizi, söktüğümüz ilmeğimizi şu üç ilmeğimizin üstünden atlatarak bırakıyoruz. Şöyle bir düzelteyim. Evet. Şu ilmeğimizi atlattık. Şimdi şu üçünü şuradan altından girerek şöyle ördük. İpimi kendime aldım. Ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Buradaki düz olan ilmeğimizi söküyoruz. Bir sıra, iki sıra ve üç sıra. İlmeğimiz burada. Şunu alttan şişimizle alıyoruz. Hepsini şişin üstüne ve tekrar sol şişime geçiriyorum. Şu söktüğüm ilmeğimi şu üçünün üstünden geçiriyorum arkadaşlar. Ve bunu da tekrar örüyorum. İpimi kendime aldım.
üç tane ters ilmeğim var ve onları ters olarak örüyorum arkadaşlar. Modelimizin ilk sırasını koyduk. Çok güzel yağmur damlacıkları gibi bir model. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Buraya şimdi dikkat edeceksiniz. Burada bir püf noktası var. Modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Şimdi başında üç tane düz ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmeği aldık. Modeli kaydıracağımız için şimdi şu üç düz ilmeğin ortasındaki ilmeğimizi bir tane ters örüyoruz. Ve üç tane düz öreceğiz. Model kaydırması yapıyoruz burada. üç tane düz. İpimi kendime aldım. Bir tane ters. İpi arkaya attım. üç tane düz örüyorum. Bakın şu üç düz ilmeğimin bir tanesi düz, bir tanesi ters oluyor. Bir dahaki ilmeği yine düz. Yani üç düz, bir ters. O birer tane olan ters ilmeğimizi şu üç düzün içinden alıyoruz. İpimi kendime aldım. Bunu düz ters örüyorum. İp arkada. üç tane düz. İpi aldım kendime. Burada kenar ilmeğimden önceki düz olan ilmeğimin, şu ortadaki ilmeğim, düz olan ilmeğimi ters yapıyorum ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Modelimin düz yüzündeyim. Modeli kaydırdık. Şimdi tekrar üç sıra örüyoruz. örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeğim hemen düz olan ilmek. Gelirken bir tane ters olarak örmüştük. Burada düz. Bunu düz olarak örüyoruz. üç tane ters ilmeğimiz var. Gelirken üç tane düzdü bunlar. Bu tarafta ters. İpimi attım arkaya. Arada tek düzüm var. üç tane ters. Bir tane düz. üç tane ters. Bir tane düz ve kenar ilmeğim örüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, burada modelimizi kaydırıyoruz. Şurada damlacıklar buradaydı. Bu sırada bunlar burada üç taneydi. Şimdi burada dört tane oldu. Çünkü modelimizi kaydırdık. Bu düz olanlar başa ve sona geldi. Arada üçer tane düz, öbür taraftan bu taraftan haraşamız var. Her üç sırada bir modelimizi kuruyoruz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar.
Kenar ilmeğimi aldım örmeden. Kenarda bir tane tersim var. İpimi kendime aldım. Onu ters olarak örüyorum. Ve düz olanı da düz örüyorum arkadaşlar. Yani üç sıra düzü düz, tersi ters örüyoruz. Ondan sonra model kuruyoruz. Yalnız modeli her üç sıradan sonra kaydırıyoruz arkadaşlar. Kaydırma yaparken dikkat edin. Hiç karışık bir model değil. Çok da kolay bir model arkadaşlar. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet. Arka yüzü. Şimdi modelimin ön yüzündeyim yine. Burada tekrar şimdi bu damlacıkları koyacağız. Üçüncü sıradayız. bir, iki ve üç. Üçüncü sıradan sonra modelimizi koyuyoruz. Arada dört tane ters yapabilirsiniz. beş tane ters, bir tane düz yapabilirsiniz. Ama ben üç ters bir düz yaptım bu modeli. Yakın olunca daha çok güzel duruyor. Çok seyrek olması da fazla görüntüyü e, yani daha belirgin etmiyor diyeyim ben size. Fakat bu böyle daha güzel durur. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Şimdi modelimizi kuruyoruz. Şu düz olan ilmeğimi bırakıyorum. üç sıra sökeceğim. bir, iki ve üç. İlmeğim burada. Şunu alttan giriyorum şişimle. Şu ilmeğimi şişimin üstüne alıyorum arkadaşlar. Aldım. Sol şişime geçirdim. Burada şimdi bir, iki, üç ve dört tane ilmeğim var. Şu söktüğüm ilmeğimi şu üç ilmeğin üstünden şöyle kaydırıyorum. Şu kalan üç ilmeği de şuradan girerek normal düz örüyorum. İpimi kendime aldım. üç tane düzüm var. Onları örüyor. Tersim var. Onları örüyorum. Tekrar ipi arkaya aldım. Bu düz olan ilmeğimi yine sökeceğim. Modeli kuruyoruz. Evet. İp şişimi alttan girdim. Aldım ilmeği. Şöyle hepsini. Şu son ilmeğim, sökülen ilmek, şu üç ilmeğin üstünden şöyle geçirilerek model oluşumunu yapıyoruz. İpi kendime aldım. üç tane ters yaptım. İpi tekrar arkaya attım. Evet. üç sıra söktüm. İlmeği şimdi buradan alıyorum arkadan.
Şunu şöyle bir şişime takayım. Evet. İpi kalın şişle iple örerseniz daha çok güzel duruyor. Tavsiye ederim. Evet, geçirdik ilmeğimizi ve üç tane ilmeği bir seferde örüyoruz. üç tane ters ve burada kenar ilmeğinden önce bir ilmeğimiz var, düz olan üç sıra ördüğümüz, onu da sökerek aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle altından giriyoruz. Şuradan ilmeği aldık ve şu üçünü de üstüne alıyoruz. Şöyle bunu bunların üstünden geçirerek modelimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Çok basit. Bunu da yaptık. İpi kendime aldım ve kenar ilmeğimi ördüm. Evet, bir sıra daha, bir model daha koymak istiyorum aynısını. Şimdi burada yine model kaydırma yapacağız. Gelirken örneğimizi kurduk, modelimizi. Şimdi arka yüzündeyim. Burada tekrar modeli kaydıracağız. İlk üç ilmeğim düz olacak. Şu üç düz olan ilmeğimin ortasındaki ilmeği ters yapıyoruz. Bir tane olan ters ilmeğimizdir. Ondan sonra tekrar üç ilmek, bir tane ters, üç tane düz, bir tane ters ve üç tane düz. Evet, burada yine model kaydırması yaptık. Modelin arka yüzündeyiz ve ön yüzündeyiz. Şimdi arkadaşlar ipi kendime aldım. üç tane kenar ters ilmeklerimi, kenarda olan ters ilmeğimi ördüm. Bir tane düzüm var. Bu sırada da üç ters bir düzümüz. Dediğim gibi her üç sırada bir kurulan bir model ve model kurulduktan sonraki sırada hemen kaydırma yapıyorsunuz. üç ters, bir düz ve üç ters. Bakın arkadaşlar, modeli kaydırdık. Bunları yapmıştık. Şimdi tekrar model ortaya kaydı. Şöyle. Modelimin ters yüzündeyim arkadaşlar. Terste de yine düzü düz, tersi ters örüyoruz. Bir tane ters, üç tane düz.
Evet. Bu arada sevgili arkadaşlar, detaylı anlamlarımı takip etmek istiyorsanız Yıldız'ın Örgü Dünyası Häkelstube nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet. Bir tane ters ve üç tane düz. Evet. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz ve çeviriyoruz. Düz yüzünü arkadaşlar. Burada yine tekrar şu damlacıklarımızı koyacağız. üç sıra ördük. Kenar ilmeğimi aldım. üç ters ilmeğimizi ördük. Şimdi tekrar bu üç sıra örülen düz ilmeğimizi söküyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. Arkadan giriyorum. Şu ilmeği alıyorum şişimin üstüne. Şöyle bakın. İpim arka tarafta. Şu ilmeği şunların üstünden kaydırıyorum. Ve şu üçünü de alttan girerek örüyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle. İpi kendime aldım. üç tane düz, e, ters. Tekrar düz olan ilmeğimizi üç sıra ilmekleri sökerek şişimizden altından gelip şunları sökük bir şekilde sol şişimizin üstüne alıyoruz. Söktüğümüz ilmeği şu üç sökülen ilmeğin üstünden kaydırarak üçünü de birden örüyoruz. İpimi kendime aldım. üç tane ters örüyorum. İpi tekrar arkaya attım. Yine düz olan ilmeğimi söküyorum. üç sıra alttan girdim. İlmeklerin hepsini son şişimin üstüne aldım. Burada sökülen ilmeğimiz de şişimin üstünde. Bunu şu üçün üstünden kaydırdım ve şu üçünü birden ördüm. İpimi kendime aldım. Son üç ters ilmeğimi de örerek burada videomun sonuna geldik diyorum arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çok basit bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yani e, örgü bilen herkes de bunu örebilir. Çok güzel yağmur damlacıkları gibi bir model diyorum ben bunu. Şöyle size üç tane yapmış olduğum, üç defa gösterdiğim modellerimden herhalde anlatımlarımdan e, anlamışsınızdır, memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Evet, burası da modelin arka tarafı. Şunu şöyle kenara bırakalım.
Bunu tekrar şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Duruşu şöyle böyle. Yani bunu atkılarda, berelerde, e, bebek yeleklerinde, büyüklerin, küçüklerin örgülerinde falan kullanabilirsiniz. Her şeye de uygulayabilirsiniz bunu. Her model, her örgüye de gider. Çok güzel bir model diyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomun sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Yeni modelimle diyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum ve sağlıkla kalın.